Ayrıldıktan sonra ne yapmamam gerekiyor kesinlikle? Şimdi ben size bunları tekrar tekrar maddeleyeceğim. İlk olarak ayrıldığınız insanı lütfen hiçbir sosyal medya üzerinden engellemeyin. İlk önce bunu duyduğunuzda ne diyorsun abla diyeceksiniz ama açıklayınca mantıklı gelecek. Bir insanı, özellikle de bir erkeği ilişkiden sonra engellemek, hala seni çok umursuyorum, sen hala benim umurumdasın, seni görmeye katlanamıyorum, o yüzden de seni engelledim demekten başka hiçbir şey değil. Bu nedenle lütfen eğer karşı taraf sizi rahatsız etmiyorsa, sürekli sizi aramıyorsa, sürekli size mesaj atmıyorsa karşı tarafı lütfen engellemeyiniz. Çünkü bu hala da sizin onu önemsediğiniz ve hala da onda olduğunuz hissiyatını verecek. Özellikle de ayrılmışsınız, üzerinden iki hafta geçmiş anca engelliyorsunuz. Yani seni engellemeye iten şey neydi be kadın? Her videoda söylediğim gibi lütfen kendi sosyal medya paylaşımlarınıza engellemeden kişiyi devam edin. İşte fotoğraf paylaşıyorsanız fotoğraf paylaşmaya devam edin. Story her gün atıyorsanız her gün atmaya devam edin. Yani karşı taraf bırakın sizin yaşadığınızı görsün. Ayrıldıktan sonra bir diğer yapmamanız gereken madde ki az önce anlattıklarımla birazcık bağlantılı. Arkadaşlar ben sizin kendinizi paylaşmanızdan bahsediyorum. Yani yüzünüzü paylaşmanız ya da günlük hayatta ne paylaşıyorsanız onları paylaşmanızdan bahsediyorum. Lütfen ayrıldıktan sonra ya bu erkek de beni kıskansın kafasına girip de çok açık resimler paylaşmayınız. Çünkü kızlarım, bakın anlatıyorum canlarım. Ya abla sen de hep bize aynı şeyi anlatıyorsun. Tek seferde anlasaydınız on defa anlatmak zorunda kalmazdım. Demek ki anlamıyorsunuz. Sorun değil, ben yüz defa daha anlatırım. Demek istediğim şey şu. Bikinili fotoğraf paylaşan biri değilsiniz atıyorum. Ayrıldınız, iki gün geçti, tatilden bikinili fotoğraflar. Ya da dekolteli çok resim paylaşan biri değilsiniz. Kişisel tercihiniz değil. Paylaşmak istemiyorsunuz. Ayrıldınız, bir anda dekolteli fotoğraflar. Yapmayın. Bunlar erkekleri kıskandırmıyor. Bunlar erkekleri iğrendiriyor. Çünkü erkekler bu fotoğrafları ayrıldıktan sonra gördüklerinde ya bu da kendini pazarlamaya çıkmış, bu da aranıyor havasına giriyorlar. Biliyorum fikirleri çok çirkin, asla desteklemiyorum ama düşünce bu. Lütfen paylaşımlarınıza olduğu gibi devam edin. Ekstra paylaşımlara girmeyin. Bir diğer madde, ayrıldığınız insanın yakın arkadaşlarına sürekli dert yakınmak, sürekli onlara bir şeyler anlatmak. Yani siz sanıyor musunuz ki bu cümleler karşı tarafa gitmiyor? Ya da gitmesi adına başka birini aracı olarak kullanmak ayrıldıktan sonra yapılmaması gereken şeylerden biridir. Çünkü ben size ayrıldıktan sonra asla iletişim kurmayın dediğimde gerçek anlamda bir iletişimsizlikten bahsediyorum. Yani araya bir üçüncü kişiyi soktuğunuzda bu şu anlama gelir. Sadece ayrıldıktan sonra değil, ilişki esnasında da üçüncü bir kişiyi sürekli kavgalarınıza ya da tartışmalarınıza sokmak İkili ilişkilerinizde sorunları çözemediğinizi gösterir. Bu da sizi beceriksiz kılar. Siz bunları yaptığınızda erkekler eline telefon alıp da ya benim kankama ulaşmış, ben şu kızı bir arayayım da ya tamam gel affedeyim, hadi gel bir daha birleşelim demeyecek. Hatta sizi arayıp lütfen arkadaşlarımı rahat bırak konuşmasını duyabilirsiniz. Bir diğer madde bütün sosyal medyalarınızı kapatmak. Arkadaşlar siz bütün sosyal medyalarınızı kapattığınız zaman karşı tarafa bir gizem vermiyorsunuz. Daha çok karşı tarafa şu mesajı veriyorsunuz. Bu kız bensiz yapamıyor. Bu kız bensiz yaşayamıyor. E bensiz yaşayamayan birine ben istediğim zaman geri dönebilirim. Neden istediğim zaman geri dönebilirim? Çünkü bu kız bana zaten muhtaç. Ben buna geri dönmek zorunda değilim. Yani anlayacağınız hesapları kapatmak, profilleri kaldırmak, arkadaşları çıkartmak, fotoğrafları silmek bunlar ayrıldıktan sonra yapılmaması gereken davranışlardan biri. Ben size diyorum ki hayatınızı yaşamaya devam edin. Çünkü siz hayatınızı yaşamaya devam etmezseniz o kaybettiğiniz erkek size geri dönmeyecek. İlk videom zaten milyonlar izlendi. O yüzden ilk videomdaki maddeleri koymayacağım ama ufacık bir üzerinden geçeyim. İzlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. İletişim kurmuyorsunuz. Acıklı story'e böyle Azer Bülbül, Ahmet Kaya gibi storyler atmıyorsunuz. Gönderme yapmıyorsunuz. Bunlar zaten yapmamanız gereken şeyler.